Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe'den Geny Catamo hamlesi. Fenerbahçe Sporting'den Catamo için resmi teklif verdi. Süper Lig devi Fenerbahçe transferde hız kesmiyor. Sarı lacivertler Portekiz'in son şampiyonu Sporting Lizbon'un Mozambikli yıldızı Catamo için resmi teklif iletti. Portekiz Premier Ligi'nde gösterdiği performansla dikkat çeken Catamo, hızı, dribling yeteneği ve her iki kanatta oynayabilmesiyle Mourinho'nun gündemine girdi. doksan iki maçta on üç gol, on gol pası veren Sporting'in önemli parçalarından biri olan Mozambikli yıldız aynı zamanda milli takımda otuz iki maçta on bir gol, altı gol pası vermişti. Dış basındaki iddiada Valencia Geny Catamo için teklif sunabilir. Haziran iki bin yirmi sekiz yılına kadar Lizbon oyuncusu olan Catamo önümüzdeki günlerde Valencia'ya katılabilir. Afrika Foot'a göre oyuncuya yakın kaynaklar tarafından açıklanan bilgilere göre Valencia Yönetim Kurulu Mozambikli kanat oyuncusunun hizmetlerini güvence altına almak için Lizbon kulübüne on yedi milyon avroluk bir zarf teklif edecek. Topu ayağında tutan canlılığı ve teknik kolaylığı hücum hattını güçlendirmek için oyuncuya güvenecek olan Valencia'nın teknik direktörü Carlos tarafından çok takdir edilebilir. Oyuncunun transfer market değeri on beş milyon avro.